Bundan 8 yıl önce 31 mahalleye hizmet ederken dışarıdan gelen misafirlerini bırakın, içeride yaşayan insanlarını dahi ağırlayabilecek olan sosyal tesisleri olmayan bir ilçeden, bir belediyeden bugün ilçenin bir bölgesinde hızla devam eden hastane inşaatı, bir bölgesinde stat inşaatı, bir başka bölgesinde olimpik yüzme havuzu inşaatı, bir başka bölgesinde Tekkeköy Belediyesi'nin okul inşaatı, bir başka bölgesinde köy konakları inşaatı, bir başka bölgesinde büyük parkların yapıldığı inşaatları, onun yanında köylerdeki konforu en üst düzeyde yaşam seviyesine ulaştırmak için beton, asfalt ve parke yollar, yani kısaca Tekkeköy bu 7 yıl içerisinde çağ atlayan bir belediye konumuna geldi. Biz en büyük gayemiz bizlere güvenen bu görevi, bizlere layık görenleri mahcup etmemek. Mahcup etmediğimize inanıyoruz ve bu ilçeyi insanların huzurlu, mutlu olduğu bir ilçe haline getirmek için gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz.